Merhaba arkadaşlar. Sizlere ateş yakarken nasıl çabuk tutuşturabiliriz onun yöntemini göstereceğim. Elimde bir adet sabun, rende. Önce sabunumuzu rendeliyoruz. Evet arkadaşlar, rendeleme sabunları şişemize dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, rendelediğimiz sabunları şişemizin içine koyduk. Şimdi sıra benzinimizde. Biraz benzin ekliyoruz. Evet, bu kadar yeterli olacaktır. Kapağımızı kapatıyoruz ve çalkalıyoruz. Evet arkadaşlar, bir yana ateşimiz yanarken sizlere Nurgaz'ın ateşüstü ızgarasını göstermek istiyorum. Benim aldığım orta boy arkadaşlar. Bunların mini, orta ve büyük boy olmak üzere 3 seçeneği var. Şu şekilde gayet portatif ve kullanışlı. Şu şekilde ayaklarını açıyoruz. Bu şekilde ateşimizi üstüne koyup alın size ateşüstü ızgara.
Bir yandan ateşimiz yanıyor. Şu şekilde. Bu şekilde mangalımızı yapacağız arkadaşlar. Hepimize afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Sıra geldi malzememizi hazırlamaya. Gördüğünüz bıçak da elimdeki bıçak Opinel markasının bıçağı. Opinel No 12 Fransız bıçağı. Keskinliği de çok iyi.